O zaman ben sen amına.
Kardeşim videodayım, niye küfür ediyorsun ya?
Adam Base'in götünü sıkacaklar.
Ha? Sen jet değil misin amına koyayım?
Değilim kanka.
Ha,
Ben Phoenix'im.
sen Phoenix'sin ha? Hadi yarak oynasana.
Orospu lan ya.
Görüş sağlıyorum.
Oyunun sesi gelmiyor bana.
Düşman görüldü.
Zınk diye.
Tamam şimdi geliyor.
Gözlerini kapatalım.
Eyvallah. Nasıl benim için amına?
Adam alttaymış ya. Sage sağda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hı hı. Sağında.
Bir düşman kaldı.
O da karşıda.
A A.
Ya 150 canım var. Niye çabalıyor?
Ne gerek var?
Oyalıyor.
Tek tabanca. Uğraştığıma değmez.
Düşman görüldü.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Silindi.
Tertemiz.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Yeter.
<laughs> Hemen altımdasın.
Düşman görüldü.
Eyvallah beni kör ettin. Ya ama
Ne görecekler ki? Zavallı. Bir düşman kaldı.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Düşman görüldü. Dikkat dikkat.
ananı sikeyim, öldüm galiba.
Spike düştü. Böcek.
Spike ben.
Amına koyayım ya. Annem de arayacağı zaman tuttu ya. Sikeceğim şimdi.
Tamam. Görüş sağlıyorum.
Orada. Ayakta kalan son oyuncu.
Kaçış yok.
Gözlerini kapatalım.
Böyle adamlar benden amına koyayım.
Şok oku.
Jet beni koru, adamın silahını alayım.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim. Bala göte gittim amına koyayım.
Bana avcı derler.
Gerçek bir avcıyla tanış.
Üf.
Görüş sağlıyorum.
Uçuramadım al.
Düşman görüldü. Şurası.
Düşman görüldü. Böcek.
Yavrum sıksana, mal mısın? Kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni, kaldır, kaldır, kaldır.
Hadi biraz hareket.
Spike aldım.
Gelin C'ye oynayalım.
Düşman görüldü.
Spike atsana.
Yürü git.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor. Spike düştü.
Spike bende. Ne görecekler ki?
Son 30 saniye.
Ne görecekler ki? Orada. Ama ben doymadım.
Double door'a baksın. Double door açılıyor.
İzini buldum.
Titriyecekler.
Düşman görüldü.
Kör ahmaklar.
Dolduruyorum.
Ulti bitecek bas.
Bir düşman kaldı.
İşte bunlarla uğraşıyorum.
AP var.
Support muyuz biz amına koyayım?
Zavallı. Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım.
Bir düşman kaldı.
Sova. Sova A'da. Hemen sağında. O alt diğer tarafta, diğer tarafta. Sage.
Vuracağınız mı?
Mal amına koyayım. Yer söylüyorum adam.
Son 30 saniye.
Spike bende.
Yazık kafana.
Hızlı bittiği için şükür.
Amına koyayım ya.
Orada. Spike'ımız düştü. Bir düşman kaldı.
Soldaymış orospu çocuğu ya.
Double door. Helal.
Spike yerinde.
Tutarız onları. Salak herif tutsana.
Ne görecekler ki?
Kaçış yok.
Ayakta kalan.
Spike bende.
Düşman görüldü.
Ulti bas, ulti bas, ulti bas, ulti bas, ulti bas.
Hadi biraz hareket.
Yo, A temiz şu an.
Düşman görüldü.
Amına koy.
Sen bana. Çık çık.
Kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Başında yorulmasaydın keşke.
Helal lan Berkay amına koyayım.
Dolduruyorum.
Oynuyorsun lan şu oyunu. Amına koydum oyununa oynuyorsun ya.
Nasılım babuş? <laughs> Diyor. Amına kodumun oyununu.
Oynuyorsun ya. Var mı Berkay?
Uçururum.
Yok kanka yok, dal amına.
Dur dur dur, gelme gelme.
Ne görecekler ki?
Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Amına kodumun oğluna bak sen.
Bir düşman kaldı.
Solun solun özel solun. Aynen orada.
O da double'ların önünde. Giremedi double'lara.
Gözlerini kapatalım.
Solda.
Görüş sağlıyorum.
Sen de sola.
Düşman görüldü.
Ama ben doymadım.
Bendeymiş.
Orada orada karşıda.
Hadi biraz hareket.
Orada. Titriyecekler.
Spike yerleştirildi.
Alamazsan bu oyunu bırak Reyna.
Güle güle. Bitti. Bir düşman kaldı.
Hele bana silah. Oy.
Tercih edecekler.
Nice.
Vurmuşum 144. Teyze 144 vurmuşum. Ölmüş gebermiş geri zekalı. Gebermemiş lan.
Nerede öldün?
Ölmemiş mi? Ölmemiş daha.
Yakıştıramadım. Spike yerleştirildi. Titriyecekler. Göremeyeceksiniz. Kör ahmaklar. Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Bir düşman kaldı.
Solun. Double door oyna. Hızlı oyna.
Kanka böyle shift gidersen öldüremezsin. Onun canı 20. Belki 20 de yok. Ben 110 vurdum. Bak.
<laughs>
Nasıl da vuramadım ben onu? Nasıl denk gelmedi?
Hareket ettin o yüzden.
Ha doğru olabilir.
Abi niye?
İşin. Ne görecekler ki?
Amına koyayım.
Ay ananı sikeyim ya.
Av başladı.
Beni kaldırsana ya bitti.
O nasıl amına koyayım? Kör attım ya.
Helal. Sağın var.
Duvar kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Helal.
O da A'da büyük ihtimal. A'daydı ben kapatayım.
Görevin daha bitmedi.
Yine ait olduğum yerdeyim.
Dikkat dikkat!
Ananı sikeyim ağla.
Gözlerini kapatalım.
Ananı siktim çocuğu.
Dolduruyor.
Savunucular kazandı.
Verdiğimiz zararı telafi et.